Of. Bir şey yok. Ben iyiyim. Ben iyiyim. Sorun yok.
Bursa'da üretimi gerçekleştirilen arazi aracı için Uludağ'da ormanlık alanda gezintiye çıkan AK Parti Bursa Milletvekili Mustafa Varank büyük bir kaza atlattı. Arazi aracının ıslak lastiklerinin ormanlık alanda kayması sonucu Mustafa Varank'ın içinde bulunduğu araç şiddetli bir şekilde ağaca çarptı.
Sorun yok.
Anlık refleksle kafasını eğen Varank şans eseri kazadan yara almadan kurtuldu. Yaşanan anlar ise kameralara yansıdı.
Sorun yok.
Milletvekili Mustafa Varank soğukkanlılığını koruyup "Bir şey yok, ben iyiyim" diyerek yanındakilerin sakin kalmasını sağladı.
Of. Bir şey yok. Ben iyiyim. Ben iyiyim. Sorun yok.